Adventure İstanbul'dan merhabalar. Bugün Riva'dayız ve 365 gün motor süren Timur Harzadın Hoca ile birlikteyiz. Hocam merhaba.
Merhabalar, teşekkürler.
Nasıl bir gündü?
Valla güzel bir gündü.
Sürdük.
Karda, çamurda motor sürdük beraber.
2 dereceydi çıkarken.
Öyle miydi?
Evet.
Bayağı soğuktu ama.
Şimdi bu önce şunu öğrenelim.
Hı.
Siz ne kadar zamandır motor kullanıyorsunuz?
Ya ben 2,5 yıldır motor kullanıyorum ama aslında ilk 6 ay çok fazla binmedim biraz. Deneyimim az diye.
Yani toplam kaç kilometre oldu?
Toplam şu an 24.000 kilometre oldu.
Motor işine nasıl girdiniz mesela?
Ya motor işine şöyle girdim. Böyle işte benim evim İstanbul Anadolu yakasında. İş yeri de Avrupa yakasında. İşte normalde metrobüse gidip geliyordum. Sonra Scotty'yi keşfettim.
Teklif geldi hocam bu arada oradan.
Evet, şu anda bir evlilik teklifi var. Onun müziğini de duyuyoruz. Scotty'ye işte gidip geldikçe böyle bir motora hevesim oldu. Yaklaşık bir 6 ay kullandım onu. Sonra işte kendi motorumu aldım. Ehliyet aldım. İşte özel ders aldım. O şekilde başladım. Bir 6 aydan sonra da dedim ki ya dedim ben bunu işte bakıyorum işte kuryeler ne bileyim yemek dağıtanlar hepsi yaz kış biniyorlar. Ben de bunu yapabilir miyim?
Peki hocam siz bir teknik geliştirdiğinizi söylediniz. Nedir o?
Yani o biraz iddialı olur tabii, teknik demeyeyim de hani şöyle bir şey yaptım. Mesela yazın böyle bir 3 ay boyunca ara ara diyordum. Diyelim yer buzlu olsa, ıslak olsa ya da kaygan olsa ne yapabilirsin? İşte mesela ön fren kullanmamam lazım. İşte belki işte motor freniyle motoru yavaşlatabilirim ya da vites düşürerek yavaşlatabilirim. Mümkünse arka freni de az kullanayım. O zaman böyle bir hayal kuruyorum. Diyorum ki mesela bu hafta motoru şöyle süreceğim. Ön freni sıkmayacağım. Arka freni de az kullanacağım.
Sanki kar varmış gibi, yağmur.
Sanki kar varmış gibi ya da yağmur varmış gibi ani hızlanma yapmayacağım. İşte diyelim uzakta kırmızının yandığını gördüm. İşte vitesi küçülteceğim. Yavaş yavaş motoru yavaşlatacağım. İşte mümkün olduğunca yatırmayacağım. Yerin kaygan olduğunu varsayıyorum. Aslında yaz dönemi hava kuru, yer gayet uygun ama hiç motoru yatırmadan sürebilir miyim? Mesela diyordum bu bir hafta böyle süreceğim. Bu şekilde antrenman yaptıkça bu bedensel olarak bir hafıza oldu. Böyle kas hafızası dediğimiz bir şey var. Yani biz zihnimizle bir şeyleri hayal ediyoruz ama ya bir süre sonra bende böyle bir kas hafızası oluşmaya başladı. Bu hepimizin de böyledir. Yani bir şeyi öğrenmek istiyorsak sık tekrar etmemiz gerekiyor.
Defalarca tekrar edersek ne olur?
Evet. Daha çabuk öğreniriz. Yani şöyle diyeyim. Mesela ben diyelim motosiklet sürüyorum. Haftanın 7 günü her gün yarım saat motor sürüyorum. Bir de sadece pazar günü 5 saat motor sürüyorum. Haftanın 7 günü yarım saat motor süren deneyimi daha hızlı gelişiyor. Yani beynimiz için süre, evet, süreden çok sık tekrar etmek önemli.
Süreklilik. Sık tekrar.
Ya da mesela yazın Karadeniz turu yapıyorum. İşte 5000 kilometre motorla geziyorum. Ama kışa doğru motoru bırakıyorum. Başka biri de sık sık sürüyor diyelim işte. Bu mesleği de olabilir.
Günde 10 kilometre sürüyor ama sürüyor.
Evet, mesela onun deneyimi aslında daha çabuk gelişiyor. İşte tekrar başa dönersem işte yazın ben böyle antrenmanlar yaptım. Sonra işte yağmurlar başladı. İşte hava böyle çiseliyor falan.
İşte motorcu arkadaşlarla konuşuyorum, ya diyor işte yağmurlar başladı, yavaş yavaş sürmeyi bırakabiliriz. İşte ben hafif çiselerken sürüyorum. Sonra biraz yağmurlar artıyor. İşte bir hafta sonra daha fazla yağıyor. Bir hafta sonra daha fazla yağıyor. İşte daha sağanak yağıyor. Ama ben gıdım gıdım onu sürdüğüm için bu yine bende bir deneyim oluyor. Yani birden sağanak yağmura girsem belki zorlanacağım. Ama önce çiseleyeni deneyimledim. Sonra biraz daha fazla, biraz daha fazla.
Önce 15 derecede sürdüm, sonra 10 derecede. 5'e gelince alıştık.
Evet, yani yazın işte diyelim 40 derecede de sürdüğümüz olabiliyor. Ama giderek hava soğudu, soğudu, soğudu. İşte diyelim 1 derece, 2 dereceye düştü. Ama her seferinde gıdım gıdım hava düştüğü için aslında çok da üşümüyorsun. Yani her gün motor sürüyorsan o soğukluğu o kadar hissetmiyorsun aslında.
Peki motordan önce nasıl gidiyordun hocam işe? Anadolu yakasına, Avrupa yakasına.
Mesela motordan önce mesela metrobüse gidiyordum.
Muayenehaneye nasıl gidiyordun mesela? Metrobüs.
Metrobüse kadar aracımla gidiyorum, arabamla, otomobilimle. Sonra da evet metrobüste.
Bırakıyordum.
Tabii motor sürdükçe şunu da fark ettim. Sanki oradaki böyle bir titreşim, bir sallantı böyle bir şey oluyor. İnsanların duygularını da boşaltıyor.
İyi hissettiriyor.
İyi hissettiriyor. Sanki kendimde bir duygusal deşarj, bir rahatlama hissediyorum. O yüzden dedim ben buna yaz kış binebilirim. Bir de bu dediğim gibi düzenli bir şekilde binince vücutta bir adaptasyon oluyor. Mesela ben şimdi Ağustos'ta motor sürsem, sonra ara versem, deseniz ki Ocak'ta bir daha sür, muhtemelen zorlanacağım.
Çok soğuk bilmiyorum.
Evet, üşüyeceğim ya da korkacağım, kayar mıyım, düşer miyim? Ama her gün her gün binince öyle bir kaygı da olmuyor. Yani yapman gerekenleri yapıyorsun.
Öyle bir
İşte başta söylediğim gibi işte motoru yatırmayacağım. İşte frenleri olabildiğince az kullanacağım. Özellikle ön fren kullanmayacağım. İşte ani hareketler yapmayacağım. Yani başta da söylediğim gibi motosikleti dik sürmek. Yani işte diyelim yer ıslak ama diyelim 1 derece, 2 derece belki gizli bir buzlanma olabilir. İşte biraz yatırırsam kayabilirim. Oralarda ben zaten yaz boyunca antrenman yapmışım. Motosikleti dik sürüyorum, öyle yatırmıyorum. İşte ön freni zaten sıkmıyorum. Motor freniyle yavaşlıyorum ya da vitesle yavaşlıyorum. Çok mecbur kalırsam tabii arka freni sıkabilirim. Bir de her gün her gün bunu yaptığım için bir kas hafızası oluşuyor ve bu şekilde motosikleti sürebiliyorum. Tabii bu benim için şu an çok normal bir şey oldu. Yani şimdi sabah uyanıyorum, pencereden bir bakıyorum işte yağmur yağıyor mu, yağmıyor mu diyelim. Ocak ayındayız ya da Aralık'tayız. İşte yağmur yağıyorsa yağmurluğumu giyiyorum. Yağmur yağmıyorsa bu şekilde çıkıyorum. Yani bunun için özel bir şey yapmıyorum. Başka insanlarla konuştuğumda anlıyorum ki bu başkaları için belki zor bir şey. Hani bir motorcuyla ya da bir işte ne bileyim bizim komşularımızdan da var motosiklet kullanan. Diyor ki üşümüyor musun diyor. O sorunca bir düşünüyorum. Ya diyorum biraz üşüyorum doğru. Ama idare ediyorum, o kadar da şey değil. Ya da işte tedirgin oluyor musun diyor. Düşünüyorum. Bazen biraz oluyorum tabii ki ama öyle abartılı bir şey de yok. Yani onlar sorunca fark ediyorum. Çünkü gıdım gıdım o beni zorladığı için aslında bu benim açımdan çok Olağanüstü bir şey değil 365 gün motor sürmek ama başka dışarıdan birisi belki bunu biraz daha hani bu özel bir şey gibi algılıyor da olabilir.
Peki çok fazla motorcu kış sezonunda motoru kapattım, garaja kaldırdım diyor yani. Ya işte soğuklar başladı, yağmurlar başladı ama biliyoruz ki mesela bir İskandinav motorcu için biz bulunmaz bir ülkeyiz iklim olarak.
O sürekli kış orada.
Burada ne değişiyor İskandinav'la bizim aramızda değişen ne? O İsveç'ti diyor böyle havayı bulunca yaşasın motor sezonu açıldı diyor da biz kapandı niye diyoruz? Bu sabah başlarken 2 dereceydi hocam. Söyledik gerçi de 2 dereceydi.
Evet.
Hatta motosikletlerin ekranları buz işaret uyarısı veriyordu yani.
Yani o algıyla ilgili bir şey. Yani ben diyorum ki komşu soruyor üşüyor musun? Bir an düşünüyorum birkaç saniye. Diyorum ki biraz üşüyorum. Ama o benim bir süre sonra normalim olmuş. Aslında üşüdüğümün ben de farkında değilim. İskandinav için de soğuk normal bir şey. Ama bizim için kış belki biraz rahatsız edici olabiliyor. Yani bunu ben sürekli deneyimlersem ve bundan şikayet etmezsem, mızlanmazsam, vay şöyle üşüdüm, vay şöyle ıslandım, bilmem ne demezsem aslında bu bir süre sonra normal bir şey oluyor.
Normal bir şey.
Tabii ben bunu şu anlamda söylemiyorum. Hani insanlara şöyle bir öneride bulunmuyorum. 365 gün motor sürün demiyorum.
Rabbinin demiyor musun hocam?
Demiyorum. Şunu diyorum. Yani
Biz bu videoyu niye çekiyoruz?
şundan çekiyoruz. Hani böyle bir motivasyonunuz varsa ve bunu denemek istiyorsanız cesur olun. Biraz da egzersiz yapın. Çok rahat yapabilirsiniz. Ama korkmayın.
Biraz üşüyün, korkmayın.
Ama ben bunu tercih etmiyorum dersen de tercih etmiyorsundur. Yani bunu değilsin.
İlle de üşümek zorunda değilsin yani.
Ama böyle bir duygun varsa da deneyebilirsin yani. Hani dışarıdan göründüğü kadar zor değil ya. Bana bu çok normal ve sıradan geliyor şu anda. Olağanüstü bir şey yapıyorum gibi hissetmiyorum yani.
Anladım.
Bilmiyorum size nasıl görünüyor dışarıdan.
Şöyle bu bir video konusu olduğuna göre biraz çok da olağan bir şey değil. Çünkü bizde yani kışın Aralık'ta, Ocak'ta, Şubat'ta motora binmek birçok insan için, %80 için belki çok olağan bir şey değil.
Olağan bir şey değil.
Çünkü yerler kayar, düşer, yağmurda ıslanırım, üşürüm, hasta olurum. Bizde de şey de var yani bir koruyuculuk da var. Anne koruyuculuğu, eş koruyuculuğu, baba koruyuculuğu da var bizde. Dolayısıyla bunu duymaktansa ne yapıyorsun sen? Mesela siz bunları nasıl aşıyorsunuz? Mesela eşiniz demiyor mu ki ya ne yapıyorsun? Demiyor mu veya arkadaşlarınız veya evdekiler veya varsa büyüğünüz, sevdikleriniz.
Ya ilk başlarda diyorlardı tabii ki. Sonra ben hani ısrarla bindiğimi görünce şimdi bir şey demiyorlar.
Ben şöyle elimi cebime koyabilir miyim? Çok özür diliyorum. Biraz evet soğuk ve deniz kenarındayız.
Tabii ki.
İzninizle.
Ya şöyle ben tabii mesleğim gereği ben psikoterapi yapıyorum. İşte ruhsal problemlerle de ilgili çalışmalarım var. Orada insanlara önerdiğimiz bir şey konfor alanından çıkın ve sizi zorlayan çıkın.
Konfor alanından çıkın. Yani elin cebinden çıkar mı diyorsunuz bana hocam? Çıkardım ha. <laughs>
İkisini de yap. Yani zaman zaman üşümeyi deneyimle, üşü. Bazen de üşüyorum elim cebimde olsun. Şimdi belli bir sıcaklıkta motor sürmek konforlu bir şey. Ama soğukta motor sürmek konforlu bir şey değil.
Rahatsız edici.
Eğer bu beni ultra rahatsız ediyorsa, benim duygumu çok yükseltiyorsa Bu benim hikayemle, benim çocukluğumla ilgilidir. Yani küçükken, bebekken işte üşüdüğüm, zorluk yaşadığım şeyler olabilir. Ya da
Soğuktan aşırı rahatsız oluyorsam
evet, çocukluğuma gidip bakacağım. Yaşadığımız bedensel duyumdan çok zihnimizin ona yüklediği anlam önemli. Yani oradaki hissettiğimiz duygular önemli. Bu şekilde baktıkça da daha bir rahatladığımızı görüyoruz.
O zaman hocam aslında algı mı fiziğimizi yönetiyor? Fizik algıdan çok. Yani algılarla doğru, ya doğru algı demeyelim, siz öyle demiyorsunuz da.
Hı hı.
Olması gereken şartlardaki algıyı sahiplenirsem fiziğimi de yönetebilirim. Fiziksel kendimi, bedenimi de yönetebilirim mi yani?
Evet. Evet diyebiliriz. Yani o algılar ya da duygular bizi yönetiyor. Yani ben o duyguya yüklediğim anlam değişirse o yaşadığım duyumdan etkilenmem değişiyor. Yani ben soğuğu kötü bir şey görmezsem, soğuğu normal bir şey görürsem soğuktan etkilenmem azalıyor. Yani üşümem azalıyor. Yani üşüyorum ama beynim bunu kötü bir şey gibi görmüyor. Bu normal bir şey gibi görüyor. Yani Sibirya'daki insanın bakış açısı gibi bakmaya başlıyorum. Ama zihnimdeki duyum ya da duygu şöyleyse ya soğuk en kötü şeydir. Üşürsen hasta olursun, işte zatürre olursun, ölürsün. Beynim sürekli kurgu yapıyor. O zaman gerçekten de hastalanıyorum. Yani şöyle bir şey var hani motorcular işte biliyoruz işte nereye bakarsan oraya gidersin. İşte orada ağaç var, ağaca bakıyorum ya diyorum ağaca çarparsam ağaca bakıyorum gidip ağaca çarpıyorum ama kaçacağım yere bakarsam bir şey olmuyor.
Doğruyor gibi.
Evet.
Evet.
Bu günlük hayatta da böyle. Yani işte üşürsem ve hastalanırsam dersem hastalığa baktığım için beynimiz baktığı yere gidiyor günlük hayatta da.
Ya üşürsen de.
Yani günlük hayattaki şeyle motor sürmek aynı şey aslında.
Motorun bakış teorisiyle günlük hayatın bakış teorisi aynı.
Aynı. Yani ben üşüyeceğim ve hastalanacağım dersem hastalanıyorum. Üşümek normaldir dersem hastalanıyorum.
Hastalanmıyor.
Beynimiz böyle çalışıyor. Yani nereye bakarsan oraya gidiyorsun. Bu motor sürerken de böyle, günlük hayatta da böyle.
Oraya gidiyorsun. Japonya'daki okulları incelemeye giden bir eğitimci heyetiyle sohbet etmiştim ve demişlerdi ki ilkokullarda falan ısıtma sistemi yok.
Hı
Çocuklar kabanlarıyla getirip kışın oturuyorlar.
hı.
Japonya'da kar yağan bir ülke yani demişlerdi yani.
Hı.
Dolayısıyla hiç ısınmazsan, sobayla ısınmazsan ısınma ihtiyacı da duymazsın gibi.
Yani evet.
Evet.
Yani benzer bir şey.
Gibi, evet. Peki hocam konfor alanından çıkarsak o zaman, ben konfor alanından dedim ki bu kış konfor alanından çıkıyorum arkadaş.
Hı.
Bu kış otomobil ya da toplu taşıma kullanmayacağım. Ben işe motorla gideceğim dedim.
Güzel bir şey olur. Çünkü orada yaşayacağın zorluklar, deneyimler sende belki bir şeyleri fark etmeni sağlayacak. Bedensel duyumların olacak. Ya da aklına belki çocukluk anıların gelecek. Hani bu bilinçle bu bağlantıları kurabilirsen hem kışın motor sürmüş olacaksın hem de ruhsal anlamda sende bir gelişim olacak. Mesela ruhsal olarak kendini geliştiren, işte kişisel gelişimle uğraşan, ne bileyim işte kimi terapiye gider, kimi yoga yapar, kimi meditasyon yapar, böyle kendini geliştirmeye çalışır. Mesela öyle birinin kışın motor sürmesi daha kolay. Çünkü zaten kendini hep Ruhsal olarak geliştiriyor. Ama sürekli işte iyi hissedeyim, mutlu olayım, sürekli beni iyi hissettiren şeylerle temas edeyim. Öyle birini biraz daha zor tabii ki.
Peki arabayı en son hocam ne zaman kullandın? Ya <laughs> işe gitmek için yani.
Aa, ne zaman kullandım?
Hatırlamıyorum bile.
Hatırlamıyorum.
<laughs> Hatırlamıyorum bile yani.
Hatırlamıyorum. Yani bir yıldan fazla olmuştur.
Araba kullanmayalı belki de.
Evet.
Ya bu <laughs> süper bir şey ya. Bir yıldır otomobil kullanmadınız yani. Evde duruyor araba öyle.
Yani işe gitmek için kullanmam ama şey özel mesela bir yerden bir yere eşya taşıyacağım öyle o da şeydir.
Başka gezmek için. Otomobil başı falandır.
3 ayda bir kere falandır. Hı.
Peki teknik olarak motorunda kışa dair neler yaptın hocam? Ne var mesela?
Valla kar lastiği var. İşte bu cam orijinalinde yoktu. Onu taktım. Başka da bir şey.
Amortisörlerle de galiba değişik.
Ha, bir de amortisör var. Evet, söylemiştim onu.
Amortisörle ne yaptın?
Amortisörler ya işte sizden bir arkadaşla tanışmıştım, Nuri. O bana tavsiye etti.
Ha.
İşte bu işte ne bileyim fren yaptığında öne yığılmasın ya da işte yol tutuşu artsın diye özel amortisörler varmış. İşte bunu bir 3-4 ay önce taktırdım. Yaklaşık 13-14 bin lira bir masraf ettim ama gerçekten şeyi değişti. Yol tutuşu değişti, evet.
Değişti mi gerçekten?
Yani
Ne oldu?
ya mesela daha rahat yatabiliyorum eskiye göre.
Daha güvenli.
Daha güvenli. Mesela ön frene daha sert asılıyorum. Şey olmuyor. Dengesi bozulmuyor. Yolu tutuyor. Kendime daha güvendesi. Bir de konforum da arttı. Eskisi kadar şey değilim. Mesela uzun süre sürersem bazen böyle belim biraz zorlanıyordu, ağrıyordu. Şimdi öyle bir şey olmuyor.
Şimdi ağrımıyor.
Yok. Gerçekten şey oldu. Bir şey yaradı yani.
Şeyi denemek ister miydin hocam? Yani mesela bu mevsimde bir Anadolu'yu boydan boya geçeyim mesela karda.
Yani şu an hani onu yapacak zamanım yok ama deneyebilirim yani.
Eskiler mesela ben 50 yıl önce motosiklet kullanan insanlardan dinlemiştim. Mesela bir parkayı düz giyerlermiş, ikinci parkayı da ters giyerlermiş dikişlerden rüzgar almasın diye gibi.
He. He.
Mesela naylon şeyler giyerlermiş ellerine, eldiven ıslanmasın gibi falan filan.
Hı.
O zaman malzeme yok, bir şey yok. Bir de gazete koyacaksın, gazete meşhur şey var, gazete koyacaksın.
Aynen.
Zor bir şey yapınca kendimi enerjik hissediyorum, evet biliyorum.
Üşümek iyi bir şey.
Üşümek iyi bir şey.
Yani motoru da böyle kullanabiliriz.
Şeyi mesela değişti mi? Danışanların siz yani işte terapiye gelen danışanların size bakış açısı motordan sonra değişti mi?
Hı hı. Ya değişti aslında çünkü ya şimdi normal yazın sürüyorum, kimse tabii bir şey demiyor ama kışın elimde kaskla gelince diyordu ki bu havada motora mı bilinir?
Nasıl tepkiler veriyorlar mesela? Motora mı bindin?
Ben de diyorum hani bu konfor alanından çıkmayı da sağlayan bir şey, olumlu bir şey. O zaman insanlar da kendilerini zorlayıcı şeyler yapıyor. Mesela
Koca doktor bunu yapıyorsa diyor, ben de he.
e, evet mesela insanlara şöyle şeyler öneriyor. Mesela sürekli diyelim deniz tatiline gidiyorsa bu sene de diyorum işte kar tatiline git ya da ağaçlık bir yere git.
Kar tatiline.
Denize gitme.
Yani zıt bir şey yap. Ya da işte ne bileyim çok yemek yemeyi seviyorsa diyorum ki günde bir öğün ye. Mesela bir ay tam tersi.
Tam tersini yap yani.
Yani açlığı deneyimle ya da aşırı çalışkan biri ise diyorum ki bir ay biraz tembellik yap.
Tat. Yat uyu.
Yat uyu. Ya da tembelse de bu ara diyorum sürekli çalış. Yani evet hani yapmadığı şeyi deneyimlemek insanları geliştiriyor.
Durmadan çalış.
Belki danışanlara da bu anlamda model olmuş oluyor olabilirim.
Motosikletten sonraki Timur Harzadın'la motosikletten önceki Timur Harzadın arasında ne fark var?
Ya şu fark var aslında, şimdi bizim eklemlerimizde derin duyu dediğimiz yapılar var, reseptörler var. Bunlar bizim hem dengeyi sağlamamızı hem dünyayı algılamamızı sağlıyor.
Algılamamız zor.
Sanki motor böyle titreşim yaptıkça oradaki olumsuz duyguları da boşaltıyor. Yani vücudumdaki kötü duyguları boşaltıyor. Yani eskiden akşam eve gittiğimde böyle bir hani iş yerinde yorulmuşum, böyle bir halsiz, yorgun. Şimdi eve gidiyorum, kendimi daha enerjik hissediyorum. İşte yapmam gereken işler varsa onları yapıyorum. Kitap okuyorum. İşte müzik dinliyorum, video izliyorum. İşte şimdi kitap yazmıştım geçen sene. Şimdi ikincisini, yeni kitap çıkıyor.
Yeni kitap çıkıyor mu hocam? Ne ile ilgili yeni kitap?
Yeni kitap kadın erkek ilişkileri. <laughs>
Oo, pek ilgi görmez gibi geliyor toplumda.
Ya en çok soru kadın erkek ilişkilerinden geliyor bana.
<laughs> İlişkiler yani danışanlardan mı?
Danışanlardan. Mesela ben bir önceki kitabım kayıp ve yasla ilgili, yani ölümle ilgili.
Evet. Nasıl mesela?
Yani bir şeyi kaybettiğimizde yas tutmamız lazım. Ben bekliyorum ki işte benim mesela bir yakını ölmüş insanlar gelip bana bununla ilgili sorular soracak.
Oturup dövünmemiz, ağlamamız lazım yani.
O kitap çıktıktan sonra gelen soru hep ilişkilerle ilgili. Sevgilim terk etti, bu kaybın yasını nasıl tutarım? Yani annem babam öldü, nasıl yas tutarım diye sormuyor insanlar. Hep sevgiliyle ilgili.
Sevgilimi de.
Yok ben boşandım, bu yası nasıl tutarım? O zaman dedim ikinci kitabı ilişkilerle ilgili yazayım bakalım.
Bitti mi kitap? Yakında görecek miyiz?
Kitap bitti, evet. Mart'ta inşallah.
Yayına, satışa çıkacak.
Evet. Evet, şu an yayın evinde.
Tamam. Adı ne olacak? Onu da müjde buradan verelim.
Adını vermeyelim.
Ha, sürpriz mi olsun?
Sürpriz olsun. Evet.
Peki, tamam. 365 gün motora binen birisi için 750 NC S değil mi bu? X olan değil, S olan.
Evet. S. Küçük. Evet.
DCT mi?
Evet.
DCT. Nasıl bir motor?
Valla 750 S'ten ben çok memnunum. Hani ben bunu biraz scooter gibi görüyorum. Böyle sanki şehir içinde insanlar scooter kullanır. Bu da benim scooter'ım oldu. İleride başka motor alırsam bazen hayal ediyorum diyorum daha büyük bir şey alayım. Bunu da satmayı düşünmüyorum. Yine bunu şehir içinde kullanırım. Onu şehir dışında da onu kullanırım.
Seyahat motoru ayrı. Bu yine dursun günlük kullanım için.
Evet, evet, günlük kullanım için. Yani bunun en büyük avantajı şanzımanı. DCT dediğimiz bir şanzımanı var. Böyle hemen bir saniye içinde vites geçişlerini yapabiliyorsun. Böyle hızlanman gerekiyor, yavaşlanman gerekiyor. İşte devri ne bileyim yükseltmem gerekiyor mesela ya da işte ne bileyim virajdayım, biraz tork gerekiyor ya da çok rüzgarlı bir hava var. Gücü artırmam gerekiyor hemen.
Tork gerekiyor.
Onlarda geçişler çok hızlı. Hem otomatik hem manuel kullanabiliyorsun. Tamamen manuele de geçebiliyorum. O da bir avantaj.
Kalabalık trafikteki Kıvraklık
Yani bence şeyi kıvraklığı falan gayet iyi. Hani ilk başta biraz ani frende bir yığılması oluyordu. O da amortisörden sonra düzeldi.
amortisör değişikliğiyle birlikte gitti.
Hani onunla ilgili bir şeyim yok. Yakıtı az.
Evet, doğru.
Hani çok, yani kışın 4.0 yakıyorum şehir içinde İstanbul'da.
Ortalaması kaç hocam şu an? 100 kilometrede 4 litre, çok iyi rakam.
100 kilometre. Yazın da 3.8 o civarda.
3.8 falan gibi. Ha, süper.
Yani çok memnunum. Herkese tavsiye ediyorum. Sürenlerden de böyle olumsuz söyleyen çok duymadım yani. Az yani.
Evet. Hocam şimdi 365 gün bu motoru kullanıyorsunuz senede.
Evet.
Peki o 6 saat ne yapıyorsunuz?
6 saatte de hayal ediyorum.
Hayal ediyorum.
Motor sürmemi nasıl geliştiririz?
Nasıl <laughs> geliştirebiliriz?
Güzel, güzel soru.
Evet. O zaman kapatalım bu dosyayı burada.
Evet.
Evet.
Teşekkür ediyorum beni davet ettiğiniz için.
Estağfurullah. Biz amacımız umarım ulaşırız.
Güzel bir sohbetti.
Birçok insan motosiklet seviyor, daha fazla kullanmak istiyor ve burada profesyonel olarak motosiklete binmesi gerekmediği halde, yani kurye arkadaşlar her gün biniyorlar doğal olarak.
Tabii.
Onun haricinde hobi motosikleti kullanıp da her mevsim, her gün kullanabilecek olan birisiyle, profesyonel mesleği olan birisiyle, terapist doktor Timur Harzadın hocayla konuştuk ki her gün binenler için bir olumlu örnek olur diye bu soğukta bizimle geldiniz.
Umarım.
Sizin için normaldi, bizim için <laughs> zorlayıcıydı.
Seve seve.
Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun.
Ben de teşekkür ediyorum.
Adventure İstanbul'dan hoşça kalın. Başka bir videoda görüşmek üzere.
Hoşça kalın.